Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar yirmi iki Şubat haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Koç burcuyla başlıyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bireysel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım yirmi iki Şubat haftasında Koç burcunu hangi enerjiler bekliyormuş? <clears throat> Arkadaşlar sizler bu haftaya böyle dengeli hareket etmek, dengeli planlar kurmak adına karar alarak başlayacaksınız. Ee, kader çarkınızın böyle bir döngü haftası da olabilir. Herhangi bir konuyla ilgili olabilir bu. Maddi, manevi, iş, ailevi e, ya da bir şehir değiştirme ya da bir ev değiştirme, ama böyle kadersel döngüde bu hafta bir değişiklik yaşayacaksınız. Ee, buna adım atacaksınız sevgili arkadaşlar ki uzun zamandır istediğiniz bir durum bu ve e, hani böyle bir fırsat beklersiniz ya, o fırsat sizin elinize bu hafta geçecek sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Çünkü <clears throat> uzun zamandır bekliyorum, uzun zamandır hedefliyorum, nereden başlayacağımı bilemiyordum ama şimdi fırsatı yakaladım dediğiniz bir imkan çıkacak sizin önünüze ve siz bunu çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz. Ama bunu biraz hani böyle koç cesaretiyle, hani böyle Koç burcunun ayrı bir cesareti vardır ya, o Koç burcunun verdiği cesaretle ve böyle bir dik başlılıkla yapacaksınız arkadaşlar. Yani hayır diyen, olmaz diyen hiç kimseyi dinlemeden, gerekirse biriyle ya da birkaç kişiyle aranıza mesafe koyarak, hani seni dinlemeyeceğim, ben bu doğruya inanıyorum ve ben bu doğrumu gündeme getireceğim diyerek siz bu fırsatı istediğiniz hayatınıza dair herhangi bir konu için değerlendireceksiniz. Daha da dengeli olacağının kararına varacaksınız sevgili arkadaşlar. Ee, ve <clears throat> güzel bir döngü, zorluklarla başlayan, mücadele gerektiren güzel bir döngü hayatınıza dair bu hafta sizin elinize bu fırsatı verecek sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda da ayrı bir konuyla ilgili, bu aşkla ilgili de olabilir, duygusallıkla ilgili olabilir arkadaşlar. Böyle bir bekleme sürecindesiniz. Bir şey bekliyorsunuz. Yani ya bir durum, ya bir işaret, ya bir hareket. Hani ne olacak? Karşı taraf bana ne verecek? Nasıl bir tepki gösterecek? Merak ediyorsunuz. Hatta çokça da takipliyorsunuz, takip de ediyorsunuz. Ne yer, ne içer, nerede gezer, nasıl vakit geçirir, sizsiz nasıldır? Bunu da merak ediyorsunuz. Ama sadece geride durup gözlemlemeyi tercih edeceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve bakalım <clears throat> alalım mı bu kartı? Karşı tarafın, aklınızdaki kişinin enerjisinde neler varmış? Valla karşı tarafın enerjisi baya baya bir yüksek. Ya da ben beceriksizce başladım. <laughs> Bakalım karşı tarafın sizin bu beklediğiniz durumla ilgili düşünceleri ve bu haftası nasıl geçecekmiş, bir de onu görelim. Arkadaşlar karşı taraf e, aklınızdaki kişi e, bir araba gündemi içerisinde olabilir. Bir araba alımı, satımı, değiştirme gibi e, bir gündem yoğunluğu bu hafta onunla olacak. E, ve aynı zamanda beklediği bir para, yüklü bir belki bir kredi olabilir, belki e, birinden bir borç isteyebilir ya da bir alacağı vardır, eline geçecektir ama yüklü bir para, yüklü bir miktar aklınızdaki kişinin bu hafta avuçlarının içinde olacak. O yönden, maddi yönden epey bir rahatlayacak ama manevi ve duygusal yönden size karşı bir soğuk enerji var burada. Bir soğuk enerji yüklemiş ama hani sanki böyle arkamı dönüyorum diyor da siz de onu bir tutacak mısınız? Onun için bir mücadele verecek misiniz? Şöyle bir yine de yüzü size dönük olarak görünüyor. Ve biraz duygusallık yönünde bu ilişkiye dair sanki böyle çok yük almış sırtına gibi hissediyor arkadaşlar. Yani pek de benim yapacağım bir şey kalmadı ve ben artık kızıyorum, ben artık sinirleniyorum, sen, senden bir şeyler bekliyorum. Gidiyorum ama sen beni tut istiyorum ve senden de bir hamle görmeyince ben buna çok hırslanıyorum, sinirleniyorum. Kızgın bir e, ifade var sizlere karşı sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım enerjileriniz ne durumda olacakmış sizin ve aklınızdaki kişinin. Bir de onu görelim. <clears throat> Arkadaşlar aklınızdaki kişi as, e, siz, siz aslında bir somutluk istiyorsunuz. Hani bir zafere varmalıyım ama bunu somut ve sabit bir şekilde yapmalıyım dediğiniz bir enerji içerisinde olacaksınız. Yani karşı taraf size adım atacaksa, karşı taraf size gelecekse net ve somut bir şekilde, sadık ve sizin istediğiniz bir şekilde gelmesi gerektiğine inanıyorsunuz. Ve işte eğer ki bu şekilde gelirse benim zafer enerjim de hazır. Ben zaferi kazandığımı hissederim dediğiniz bir enerji olacak sizlerde. Tabii ki yüreğinizin bir tarafı bunun güzelliğini hissediyor ama yine bir tarafından da ufak da olsa bir kırgınlık, bir acabalar geçireceksiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman yoğun bir kararsızlık içinde ne yapacağını hiç bilmiyor. Gitmeli mi, kalmalı mı? Eğer hata ondaysa ki onda gibi görünüyor, bir özür dilemeli mi? Bu mesafeyi, bu sıcaklığı bir şekilde e, arttırmalı mı ya da kapatmalı mı? Hiçbir şeye karar veremiyor. O kadar ruhunu daralmış hissediyor ki. Yalnız şunu söyleyebilirim. Enerjide hem kararsızlık var hem de şöyle bir haftanın sonuna doğru e, sevgili arkadaşlar böyle iç sesini dinleyecek. İç sesini dinlediğinde size karşı o zaman daha ılımlı bir enerjiye sahip olacak olarak görünüyor. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizlere ne tavsiye edecek? <clears throat> Arkadaşlar seçim yapmak zorunda hissediyormuşsunuz kendinizi. Kartlarım size diyor ki senin zaten yüreğin o kadar çok zengin ki bütün geçitleri de geçmişsin, bütün geçitleri de geçiyorsun. Sen yine de seçimini o zengin yüreğinle aşktan taraf kullan diyor. Gördünüz mü? Siz seçim yapmak zorunda hissedenler kendilerini seçiminizi aşktan yana yaparsanız bu geçitleri, bu zorlukları, bu ikilemleri daha rahat, daha kolay, daha sevgiyle ve aşkla geçermişsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet. İş, meslek, kariyer kartlarıma bir bakayım. Koç burcu için bu hafta ne der? Arkadaşlar sizler kendinizi bu hafta böyle bir daha değerli hissedeceksiniz. İş yönünde uzun zamandır askıya alınan bir durum söz konusu. Ve bu durum askıdan bu hafta inecek olarak görünüyor. Çünkü artık zaten öyle bir kıvamdasınız ki hani askıdan bu durum inmezse ya ben uzun süredir aradığım bu işi bulmazsam ya da işte bir başlangıç yapmazsam, projeye başlamazsam, hep böyle bir erteleme içinde olursa hayal kırıklığından çıkamam dediğiniz bir durumdasınız. Ve bir kişinin desteğini ya da bir kişinin fikrini alarak sevgili arkadaşlar bu askıda ertelediğiniz iş ve maddi duruma bir adım atacaksınız. Bu size çok iyi gelecek ve kendinizi çok değerli hissedeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ve melek mesajlarıma bakacağım. Aynı zamanda da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sevgililer Günü'ne özel eril dişil yapmıştım. Her burca bu hafta için erilin dişile, dişilin erile diye. Bundan taraf istekleriniz oldu ve ben de artık şöyle karar aldım. Ee, bir hafta eril dişille yapacağım burçları. Ee, diğer bir haftada sevgili arkadaşlar aşk kartı ve melek kartıyla yapacağım. Bu hafta istek çok olduğu için eril dişille devam edeceğim. Ve size birer tane de her burcu özel motivasyon kartı e, çekmek istedim. Bu da böyle bir hafta başından sizleri motive etmesi adına bir de motivasyon kartı ve eril dişille açılımı sonlandıracağım. Evet, bu hafta Koç burcuna özel dişilin erile mesajı diyelim. Bir de erilin dişile mesajından alalım. Evet, önce mavi destemle melek mesajımla hemen okuyayım sevgili arkadaşlar. Ateş uşağı, dışa dönük, yaratıcı, güvenli, yaramaz. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri var.
Orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyor. Ve motivasyon kartımız sizler için diyor ki, insanlar hedeflerinden büyük olmalıdır. Hedeflerinizden büyük olmalıymışsınız sevgili arkadaşlarım. Ve yirmi iki Şubat haftası için Koç burcunda dişilin eriline mesajı der ki, bir şey mi dedin? Duymuyorum seni. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum. Bu da açılımı nasıl tamamladı değil mi sevgili arkadaşlar? Ve eril de dişiline der ki, ya ne alakası var? Bunu gülerek söylermiş. Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle bu yüzden kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor diyor. Vallahi eril dişil açılıma noktayı koydu sevgili arkadaşlar. Aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.